Nüfustan devam ediyoruz arkadaşlar sorular. Aşağıdakilerden hangisi doğrudan nüfus sayımı sonucunda elde edilemez? Nüfus artış hızı, toplam nüfus miktarı, aritmetik nüfus yoğunluğu, yaş gruplarına göre dağılım, cinsiyetin, nüfusun cinsiyet gruplarına göre dağılımı arkadaşlar. Aritmetik nüfus yoğunluğu şu şekilde bulunur. Ülkenin yüz ölçümünü toplam nüfusa bölü, bölersek buluruz. Ama nüfus sayımında ülkenin yüz ölçümünü göremiyoruz ki arkadaşlar. O zaman cevabımız C şıkkı olur. Hemen diğer sorudan başlayalım. Gelişmiş ülkelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi? Gelişmiş ülkelerde nüfus artışının düşük olması hangi sorunlar, bu sorunlardan birisidir diyor. Nüfus artışı düşük olursa gelecekteki sorunlardan biri olarak gösterilir. Kişi başına düşen milli gelirin az olması geri kalmış ülkededir. Konut yetersizliği yine nüfus hızlı artarsa. Beslenme sorunu gelişmiş ülkede olmaz. Doğal kaynakların tüketiminin artması hızlı nüfus artışında olur. Ama zamanla iş gücü potansiyeli azalacaktır. Çünkü bu yaşlı nüfus dışarıdan işçi göçü isteyecektir arkadaşlar. Cevap C şıkkı oluyor. Avrupa'nın bin dokuz yüz altmışlarda Türkiye'den işçi göçü istemesi gibi. Diğer sorudan devam edelim arkadaşlar. Yaşlı nüfus oranı son yıllarda artan bir ülkeyle ilgili toplam nüfusta bir azalma olmuş mudur? E, diyemem. Yani yavaş artış vardır. Kesin olarak söyleyemeyiz. Doğal nüfus artış hızı düşmüştür. Doğru. Nüfusu göçlerle artış göstermiştir. Yani burada diyebileceğim e, üç olabilir. Ve e, diğeri de iki ile üç diyebiliriz arkadaşlar. Ama bir numara kesinlikle söyleyemeyiz. Yani çok net diyemeyiz onu. Onun için cevabımız iki ve üç. Evet. Gelişmiş ve gelişmemiş ülkelerin ikilisi e, yapın diyor arkadaşlar. Almanya, Moğolistan. Evet. Nijerya, Almanya. İngiltere, Nijerya. Almanya, İngiltere. Bakın Almanya'da gelişmiş, İngiltere'de gelişmiş. E, gelişmiş, gelişmemiş ikilemesine uymuyor. Biri gelişmiş, biri gelişmemiş olacaktı. Bu kolay bir soru oldu bizim için. Devam edelim. Tarihsel süreçte üç tane büyük nüfus sıçraması görülmüştür arkadaşlar. İlk nüfus sıçraması insanların kesici aletler yapması. Değil mi? Buydu. İkincisi insanların yerleşik hayata geçmesi, tarım. Üçüncüsü de sanayi devrimiydi arkadaşlar. İlk olan kesici aletler yapmaydı. Hayvanlardan kendine koruyabilmişlerdi arkadaşlar. Soru altıya geçelim. Aşağıdaki verilenlerden hangisi gelişmiş ülke nüfus özellikleri arasında yer almaz? Nüfus artışı düşüktür. Evet. Ortalama yaşam süresi gelişmiş ülkede fazla mıdır? Aynen. Kent nüfus oranı kır nüfusa göre daha mı fazladır? Evet. Tarımda çalışan nüfus sayısı geri kalmış ülkede fazladır. Gelişmiş ülkede arkadaşlar tarımda çalışan nüfus daha azdır. Sanayide çalışan fazladır. Bu sorumuzun da cevabı arkadaşlar D şıkkı oluyor. Hangisi gösterilemez demiş. Diğer sorumuza geçelim.
bin yedi yüz elli bin dokuz yüz elli yılları arasında Asya ve Avrupa kıtalarında nüfus artış hızı diğer kıtalara oranla daha fazla olmuştur. Avrupa kıtasındaki nüfus artış hızının bu kadar hızlı olmasındaki etken nedir diyor. Tabii ki bildiğiniz üzere sanayi devrimiydi arkadaşlar. Bu soruyu da geçelim. Nüfus sayımları ile ilgili olarak hangileri doğrudur? İlk modern nüfus sayımı Çin'de yapılmıştır. Hayır, İsveç'te yapılmıştır arkadaşlar. Gitti. Osmanlı nüfus, nüfus sayımı Osmanlı'da vergi ve asker toplamak için, özellikle hatırlayın. Tarihten de hatırlarsınız arkadaşlar. İkinci Mahmut zamanında bin sekiz yüz otuz bir yılında yapılmıştı. Bu da doğru. Tarihsel süreçte nüfus sayımlarının amaçları değişmiştir. Evet, bazen asker sayısını bulmak için, e, şu anda da toplam nüfusu bulup bir planlama yapmak için yapılıyor. Demek ki tarihsel süreçte nüfus sayımlarının amaçları değişiyor. Cevap iki ve üç oluyor arkadaşlar. Ee, diğer sorumuza geçiyoruz. sekiz numaralı soru. Bir ülkenin nüfusunun yapısal özelliklerine bakılarak o ülkenin gelişmişlik düzeyi hakkında çıkarımlarda bulunulabilir. Buna göre gelişmişlik düzeyi hakkında hangisi bilgi verir? Bakalım. Çalışan nüfusun sektörel dağılımı verir mi? Verir. Çalışan nüfus sanayide çalışıyorsa, hizmette çalışıyorsa gelişmiştir. Aritmetik nüfus yoğunluğu bir yerin gelişmişliği hakkında bilgi vermez arkadaşlar. Yani mesela Japonya nüfusu yoğun. Japonya gelişmiş. Avustralya nüfusu seyrek. Orası da gelişmiş. Yani bu şekilde bir Norveç'in nüfusu seyrek, gelişmiş. Hollanda nüfusu yoğun, o da gelişmiş. Demek ki seyrek ve yoğun olmak gelişmişlik hakkında bilgi vermez. üç numarada verir arkadaşlar. Gelişmiş ülkede eğitim seviyesi yüksektir. Yani cevabımız bir ve üç olacak. Devam edelim arkadaşlar. on birinci soru. Evet. Tarihsel süreçte ne diyor arkadaşlar? Sanayi devrimi nerede olmuştur diyor. Tabii ki Avrupa'da iki numaralı yerde olmuştur değil mi arkadaşlar? iki numara sanayi devriminin olduğu yer. Evet, bin altı yüz elli iki bin on yıllar arasında dünya nüfusunun değişimi hakkında bir şeylerden bahsetmiş. Diyor ki grafikle ilgili hangisine ulaşılamaz? Kesin olarak söylenemez diyor. Verilen yıllarda dünya nüfusu hiçbir dönemde azalmamıştır. Bakalım, evet, aynen yukarı doğru bir gidiş var. Doğru. Verilen yıllarda dünya nüfusu artış hızı gittikçe yükselmiştir. Evet, yavaş yavaş artarken bin dokuz yüz, bin sekiz yüz elliden sonra böyle çat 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 yukarı doğru hızlı bir şekilde artmaya başlamış. iki bin on yılındaki nüfus bin dokuz yüz elli yılındaki nüfusun iki katından daha fazladır. bin dokuz yüz ellide iki milyar gibi bir şeyken iki bin onda yedi milyara dayanmış. Yani iki katını geçmiş. Diğer şıklara bakalım. D şıkkı, geçmiş yıllarda savaşların nüfus artışı üzerinde olumsuz etkisi vardır. Ortalama yaşam süresinin uzaması dünya nüfusunu olumlu yönde etkilemiştir diyebiliriz. Yani dünya gittikçe gelişiyor ama geçmiş yıllarda savaşlar varmış. Grafiğe bakıyorum, geçmiş yıllarda savaşlar diye bir şey yazmıyor grafiğe.
Ondan dolayı bu soruya buna ulaşamam arkadaşlar. Ve son sorumuzdayız. Aşağıdakilerden hangisi nüfus sayımının amaçlarından biri değildir? Bakalım. Mesken tiplerini belirlemek böyle bir amaç olamaz ama biz diğerlerini yorumlayarak gidelim arkadaşlar. Nüfusun eğitim durumunu belirlemek. Evet, ne kadar üniversiteli, ne kadar okuyan, okumayan var diye bulup bir devleti plan yapar. Nüfusun cinsiyet dağılımını belirler. Aynı şekilde. Kırsal ve kentsel nüfus oranını belirlemek yine var. Çalışan nüfusun sektörel dağılımını belirlemek yine vardır ama sen kerpiç evde mi oturuyorsun, sen taş evde mi, ahşap evde mi oturuyorsun diye bir plan, amaç nüfus sayımlarıyla yapılamaz arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Testi burada bitiriyoruz.